Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 28 Temmuz günü hazırlık maçında Galatasaray Liverpool'la karşılaşıyor. Temsilcimiz Galatasaray için gerçekten ciddi bir hazırlık mücadelesi olacak. Özellikle geçtiğimiz sezon yaşadıkları büyük hayal kırıklığı sonrasında büyük bir değişime gittiler. Teknik direktörlüğe efsanevi Fatih Terim'i getirdiler. Daha sonra yönetim değişti ve birçok oyuncuyu transfer etmeye başladılar. Bence en önemli transferleri Selçuk İnan şu anda. Geçen sezon Trabzonspor'un orta sahasını taşıyan ve şu anda Türkiye'nin de sayılı orta sahalarından birisi olan Selçuk'u transfer etmeyi başardılar. Onun yanına aslında Trabzonspor'da onun yedeği olan Ceyhun Gülselam'ı da aldılar. Böylece gerçekten iyi bir orta saha oluşturdular. Formda olan bir Arda ile birlikte Galatasaray'ın bence hücum gücü gerçekten güçlü bir hale geldi. Diğer taraftan İsveçli golcü olan Johan Elmander'i almayı başardılar. Böylece forvet hatlarındaki sıkıntıyı da gidermeye çalıştı Galatasaray ve defansa Ujfalusi'yi aldılar. Çek defans oyuncusu, gerçekten çok tecrübeli bir isim ve en sonunda Muslera'yı alarak Lazio'dan kaledeki yaşadıkları sıkıntıyı da giderdiler. Bu maçta Muslera ve Liverpool'da Luis Suarez Copa America dönüşü olduğu için oynayamayacaklar ama sonuçta Galatasaray hakkında iyi bir fikir edinebileceğimizi düşünüyorum. Diğer taraftan Liverpool ise zaten çok güçlüler. Kenny Dalglish'in, King Dalglish'in gelmesiyle birlikte bir yükselişe geçtiler. Geçtiğimiz sezon en önemli maçlardan birisi olan Manchester United maçını 3-1 kazanmayı başardılar. Bütün bunlar Liverpool için olumlu işaretler. Luis Suarez'in Copa America'da oynadığı futbol ve takıma yaptığı liderlik bence Liverpool için çok çok büyük bir kazanç oldu. Bu sezon izleyebileceğimiz önemli yıldızlardan birisi Luis Suarez ve bence de Uruguay futbolunun Forlan'dan da öne geçerek belki de 10 yılın en iyi futbolcusu Uruguay futbolu için konuşuyorum. Galatasaray tarafından baktığımızda ise bu iyi bir hazırlık mücadelesi olacak ve kendi sahalarında kazanmak isteyeceklerdir. Ve bu nedenle ben Liverpool'a karşı biraz daha Galatasaray'ı avantajlı görüyorum. Taraf bahsinde Galatasaray dememe rağmen skorda alt olabilir. Çünkü çok gollü bir maç olmayacaktır. Ben bu nedenle taraf bahsinde Galatasaray diyorum, alt üst bahsinde alt olur diyorum.
Babatorik.